Biz şimdi uyuyalım. Ben, ben gizli havuza gireceğim şimdi.
Hemen.
Nil'e uyutacağım arkadaşlar.
Anne.
Efendim, hadi artık uyku saati geldi. Ne pijamalarımızı giyiyoruz.
Hayır gidiyoruz.
Arkadaşlar uyku vaktimiz geldi ve biz giyindik.
Çamaşırlar azarı le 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 le.
Ama ben son olarak şöyle bir yatağımda zıplayıp bütün enerjimi de attıktan sonra Nil.
Çamaşır alırım. Çamur yaparım.
Nil ne yapıyor balkon? Uyusun, dalsın. Gideceğiz arkadaşlar. Şşş. Arkadaşlar Nil iyice daldı. Yarım saat geçti. Şimdi ben havuza Nilsiz yüzeceğim. Video izleyince çok kızacak bana ama olsun. Ne yapalım? Ay. Ya ben şimdi gireceğim ama bikini giymeyi unuttum. Ben de kıyafetlerimle atlayacağım arkadaşlar. İnsanlar da burada bana tuhaf tuhaf bakacaklar. Üçte atlayacağım. Bir, iki.
Ta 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 ta. Tuni çini ta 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 ta. Ucini dahi çağırıyor. Ucini dahi çağırıyor. Dedi ca.
<laughs>
Jelipaniz. Jelipaniz. Sa sen ayrı. Cayı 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 jelipaniz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Esra, kızım Nil'le beraber biz tatile geldik arkadaşlar. Şimdi size odamızı göstereceğiz. Gelin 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 gelin. Burada kartımız var. Odamızı temizlemelerini istersek asacağız. Rahatsız etmeyin dersek rahatsız etmeyeceğiz. Şimdi biz video çektiğimiz için lütfen rahatsız etmeyin kartını asıyoruz. Nil, kapıyı açar mısın? Nil şimdi kapımızı açıyor arkadaşlar. Ama kilitliyor gibi. Bu tarafa açacaksın, bu tarafa.
Ne tarafa?
Benden tarafa. Odamızı merak ediyor musunuz arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayanlar olsun, hadi bakalım oda tanıtımı başlasın. Tatilde inanılmaz kışkırtmalar yapacağız. Nil hemen kartımızı da taksın, ters takıyorsun Niloş'um.
Ben tatacağım.
Hadi hadi. Ve odamıza buyurun gelin bakalım. İşte burası bizim odamız arkadaşlar. Burada tabii ki her her o ha söyle.
Arkadaşlar beni bir dinleyin. Bak şimdi bunu dövüyorsunuz, sonra böyle konuşuyorsunuz, bu sonra böyle oluyor.
Evet arkadaşlar, her otel odasında olduğu gibi bir adet televizyonumuz var. Nil kapıyı kapat. Yabancılar görmesin, biraz utanıyoruz çekim yaparken arkadaşlar. Kapat kapımızı. Televizyonumuz var. Burada arkadaşlar Niloş'um. Burada Niloş'um uyuyor arkadaşlar. O uyuyacak doğrusu. Biz de burada uyuyacağız. Çiftli yatağımız var. Daha sonra arkadaşlar burada bir adet buzdolabımız var. Saklamışlar buzdolabını dolabın içerisine ya. Niye saklıyorsunuz? Arkadaşlar buraya da makyaj malzemelerimizi koyduk. Gelin.
Ben soydum ben.
Evet, Nil yerleştirdi arkadaşlar. Nil'in parfümü.
Annem dağıtmış.
Biraz çekeyim.
Benim parfümüm, makyaj malzemelerimiz. Nil'in ojelerine bakar mısınız arkadaşlar?
Ya elma.
Şunların tatlılığına bakın. Mor ve mavi, ikisi de Disneyland prensesi birisi. E, Deniz kızı Ariel, diğeri de neydi Niloş'um?
Burada da dudak tarayıcılarım var. Hello Kitty.
Hello Kitty ve Rapunzel arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz şimdi aşağıda yarışma olacak. Oryantal dans gösterisi var. Daha sonra da çocukların dans yarışması var. Nil de katılacak. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Aşağıda da Seval Games var. Onlara da kışkırtma yapacağım. Odalarına gizlice gireceğim. Onlara bir sürü...
Arkadaşlar kulağınıza bir şey diyeceğim. Neden mi?
Tamam.
Ya. Anne bu yüzden de sessiz olsa diyeceğim.
Ne oldu, ne oldu?
Söylemeyelim.
O halde şimdi aşağı doğru dans yarışmasına doğru hadi gidiyoruz. Hadi o zaman gidiyoruz. Kartal çabuk çabuk çabuk.
<laughs>
Yemeğe geç kalmayalım. Herkes bitirmesin yemekleri çabuk. O zaman biz çocuklar gibi gidelim Naile.
Bay bay canım.
Niloş'um hadi şöyle gidelim birazcık.
Ay ay.
<laughs> Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi suyu ellemek istiyor.
Anne suyu elleyeceğim.
Elleyebilirsin hadi. Elle. Niye ben geliyorum anlamadım ki. Elle hadi. Ay ayağını ıslatmasaydın ya keşke. Arkadaşlar ayağını ıslattı. Neyse gösteri başlamadan önce Nil bize hangi TikTok e, akımını gerçekleştirecek? Asikoma ne care pale. Hadi Nil gel.
Ha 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 ta cin to yi ben cene em si ten cenista mi ye se tan to ni cenista a me tu ni nista nista cha he ta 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 tu ni cene ta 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 Ujin da yi cha Ujin da yi cha Daddy ja Jelipanes Jelipanes sa sanayra cai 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 Jelipanes Suyu elleyeceğim.
Başladan hadi. <laughs> Arkadaşlar ben yapamıyorum bu akımı ama Nil yapıyor. Şimdi ne yapalım? Başlamış mıdır gösteri? Yarışmaya gidelim mi? Nil, elledin mi?
Elledim.
O halde yarışma başlamadan hadi gidelim.
Anne elim ayaklarım kirlendi.
Ay, ben peçeteyle kurularım. Hadi gel, gösteri başlamış olabilir. Kaçırmayalım. Çabuk, yarışmayı kaçıracağız.
Köpek.
Arkadaşlar biz gösteriyi kaçırdık ya. Sadece büyükler için olan varmış.
Oradan geçme, orası riskli kapıyı açılıyor.
Çocuklar için yokmuş. O yüzden çekemedim. Biz şimdi uyuyalım. Ben gizli havuza gireceğim şimdi.
Hamak.
Nil'i uyutacağım arkadaşlar.
Anne.
Efendim hadi artık uyku saati geldi. Ne pijamalarımızı giyiyoruz.
Hayır gidiyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi pijamalarımızı giyip yatağımıza yatıyoruz.
Lop.
Değil mi? Hadi bakalım.
Bir yetiş lop.
Arkadaşlar uyku vaktimiz geldi ve biz giyindik ama ben son olarak şöyle bir yatağımda zıplayıp bütün enerjimi de attıktan sonra Nil, Nil ne yapıyor balkonda arkadaşlar bak.
Çamaşırlar azarım, le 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 le. Çamaşır azarım, çamur yaparım. Çamaşır, çamaşır, çamaşır yıkarım.
Niloş'um dans ediyor burada.
Çamaşır, çamaşır, çamaşır.
Ya ne yapıyorsun sen burada? Uyku saati geldi, bir de böyle süslenmiş gitmiş giyinmiş.
<laughs>
Doğru yatağa, doğru yatağa.
Hayır. Taş, taş, taş.
Hayır, doğru yatağa, çabuk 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 çabuk.
Sen de yatağa, ilk sen yatağa.
Tamam, ilk ben yatağa. Hop hadi bakalım sen de yatağa gel. Sen de kendi yatağına geç bakalım. Kendi yatağına geç. Hadi tamam. İster üstünü ört, ister örtme.
Tamam.
Işığı kapatmana gerek yok. <laughs> Şimdi uyuyoruz, tamam mı? Yarın sabah güzelce uyanacağız. Keyfimize bakacağız.
Annemin yanağından ısıracağım.
Hadi.
Bak şöyle.
Ya hayır. İyi geceler. Hadi. Yat bakalım.
<laughs>
Uzan. Hadi bakalım yatıyoruz.
Şunları kapatalım.
Yok yok Nil. Kapatma anneciğim. Ben böyle böyle daha çok seviyorum. Hadi. Hmm, çok yorulmuşum. Çok uykum geldi.
Ay anne, sen oynuyor.
Uyusun, dalsın. Gideceğiz arkadaşlar. Şşş. Arkadaşlar Nil iyice daldı. Yarım saat geçti. Şimdi ben havuza Nilsiz yüzeceğim. Video izleyince çok kızacak bana ama olsun. Ne yapalım? Ay. Şşş. Ya ben şimdi gireceğim ama bikini giymeyi unuttum. Ben de kıyafetlerimle atlayacağım arkadaşlar. İnsanlar da burada bana tuhaf tuhaf bakacaklar. Üçte atlayacağım. Bir, iki.
Şşt, dur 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 dur.
Ne oluyor?
Hanımefendi, biz orayı ilaçladık.
İlaçladınız mı?
Evet.
Giremez miyim yani?
Giremezsiniz, hayır.
Tüh. Ya giremiyormuşum arkadaşlar ya. İlaçlamışlar. Keşke girebilseydim. Bir dakika girsem olmaz mı?
Hayır, kesinlikle olmaz.
Uf, olmaz dediler arkadaşlar ya. Ben de o zaman kışkırtmaya odada devam edelim. O zaman sabah devam edelim. Çünkü Nil uyudu arkadaşlar. Umarım yapmış olduğum bu vlog videosunu, kışkırtma videosunu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bundan sonraki videoda Seval Games'in otel odasına gizlice girdim videosu yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.